Arkadaşlar şöyle bir şey, ben Adana'dayım. Adana'da çekimlerdeyim. Benim arkadaşım Gökçe. Gökçe çok yetenekli bir e, yönetmen aynı zamanda. Fakat bir e, sanat programı yapmak istemiş. Sanat programı yapacağım, yapacağım dedi. Tamam dedim. Film seyredecekmişiz. Filmin işte şeylerini yapıyoruz, beraber konuşuyoruz. E, geldi ama daha tam da anlatmıyor bana konsepti. Geldi, ben Adana'da o yorgunlukla e, yanına geldim. Bir tane film seyrettik. Güldük, eğlendik. Ondan sonra bir tane kafasına bir şey kurmuş. Efendim yönetmenin şeyini anlatıyor bana. Ben de tabii kendi programı, bir şey diyemem. E, ondan sonra başladı benimle konuşmaya. Bak şimdi e, bitirdik filmi ama güldük yani, öyle oldu böyle oldu. Ağır bir film, Possession yani, ağır bir yönetmenin, bir Fransız yönetmenin filmi. Oturduk, sonra eline bir sürü böyle kağıtlar adamla ilgili yazmış yazmış yazmış. Başta beni de o tuzağa atacaktı yani, sen de oku işte, sana şu soruları soracağım. Ben dedim bana soruları sorma manyak, anket yapalım mı işte filmden e, bana şıklar hazırlamış dedim, bana fenalık basar, öyle bir şey istemiyorum. Bence size de basar. Ondan sonra böyle saçma sapan kağıtlar işte bunu anlatayım. Neyse kendi konsepti diye susuyorum yani, saygı gösteriyorum. Oturdu bana adamın başladı. Konuk çağırmış beni. Buraya oturttu dikti beni saatlerce ama o kadar uzun anlatıyor ki bak size gösterecek onu şey.
Yok, batırdım. Bir insan olduğum için.
Hı hı.
Bir şey anlatacaktım kaldı. Ee, pardon.
Gösterecek onu şey. İşte adam öyleymiş efendim, o zaman sürülmüş, hapse girmiş, ondan sonra Andy Warhol onu almış, hayatını kurtarmış falan dedi. Sonra kestim, dedim ki bak arkadaş, bunu kimse dinlemez. Çok istiyorsa Google'da bakarlar. Biz burada mavra yapalım. Benim için YouTube çok kısa bir şey. Tak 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 geçecek. Ondan sonra her seferinde bak o katı da kestirmeyeceğim ona, kesmesin. Sıçtım değil mi? Sıçtım değil mi? Yanlış söyledim. Yönetmenin adını yanlış söyledim. Aşağıdan kağıtlara bakıyor. Dur sana baştan yine Andy Warhol'un hayatını baştan alayım. Sıcak Adana seksen derece. Sıçmışım böyle programın içine. Siz de dinlemeyeceksiniz zaten. Anladınız mı? Sunucu diye başlamış. Beni hasta etti.